Oo Pera, sen ne yapıyorsun?
Biliyorum.
Yürüyor musun?
Evet.
Nerede yürüyorsun?
Orada.
Burası neresiymiş? Oo. Gel oraya gidemiyoruz ama. Oraya gidemiyoruz. Gel bu tarafa, bu tarafa gidiyoruz.
Geriye gidelim. Geriye.
Nereye gidelim?
Geriye.
Kime?
Geriye.
Dila'ya.
Evet.
Dila'yı özledin mi?
Evet, sana gidelim.
He, başka kim var Dila'nın yanında?
E, güney.
Güney var. Güney'i özledin mi?
Özledim. Bu yapıyor, bu yapıyor.
Aşkım benim. Böyle mi yapıyor Güney? Heh. Hadi bakalım. Hadi. Gel bu tarafa gidiyoruz. Bu tarafa gidiyoruz. Onlara değil. Bu tarafa, bu tarafa.
Ama dip dip yapacağım ben.
Bak bu tarafa gidiyoruz, gel.
Dip dip.
Yok ama ayağımız ıslanır. Ayağımız ıslanır. Hayır, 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 hayır.
Hayır, ben dip dip yapacağım.
Ayağımız ıslanır ama o zaman çorabımız ıslanır.
Hayır, ben dip dip yapacağım. Burada dip dip yapacağım.
Hadi yap. Heh. <laughs> Tamam. Aa bak orada neler varmış. Gel bakalım. Bakalım burada ördekler var mıymış? Gidelim bir git bakalım ördekler var mı orada, görelim hadi. Heh. Hadi gel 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 gel.
Ama taş atacağım.
Bak bak orada ne var? Bak orada ne var bakalım. Git bak bakalım ne varmış orada.
Taş at. Bunu denize atacağım.
Denize atacaksın. Tamam. Deniz nerede?
Deniz orada. Ödünün peşinde.
Ha. Gel buradan gidelim o zaman denize, buradan.
Bir tane daha. E, bir tane daha aldım. E, bir tane daha.
Hadi bakalım.
Bir tane daha. Bir tane daha. Ay şurada.
Gel bakalım burada ne varmış bir bakalım. Bu neymiş biliyor musun Pera? Bak bu güneş saatiymiş.
Hmm.
Görüyor musun?
Buradan gidelim.
Bak bu güneş saati, bak Pera.
Bir tane. Ama kaç! Baba kaç! Kaç baba!
Kaçayım mı, ne geliyor?
Geliyor. Kaç! Kaç!
Bak burası saat müzesi biliyor musun? Dolmabahçe Sarayı'nın içinde. Burası saat müzesiymiş. Ya?
Kırmızı kırmızı.
Burada deniz gel.
Burada.
Bak orada deniz değil, havuz orası.
Evet.
Ya havuz, evet. Havuza taş mı atacaksın?
Evet.
Tamam hadi bakalım.
Nerede?
Yavaş. Dur. Yavaş, oraya gidemiyoruz.
Ben açacağım.
Oraya gidemiyoruz. Buradan atacağız.
Açacağım.
Buradan atacağız ama hadi at. At. Oo, aferin.
Tane daha.
Bir tane daha, tamam. Hadi onların hepsini at. Hı.
Oo. Bir şey kaptık.
Aferin. Bir daha at.
Oo. Bir şey kaptık ekmeği biliyor musun?
Ne olacakmış?
Bir şey.
Nerede böcek var?
Nerede? Nerede tahta?
Taşlar nerede? Bak burada taşlar. Burada.
Nerede?
Bak burada. Al onları hadi al.
Çay atacağım denize.
At bakalım. Havuza at.
Yok. Bir şey kaptı.
Aferin. Evet.
Nerede? Nerede?
Orada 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 bak.
Nerede?
Bak burada bak. Bak orada. Heh. Al bakalım. Hadi at.
Tamam.
<laughs> Çok güzel.
Bir şey kaptı.
Aferin. Çok güzel atıyorsun sen. O ne? O ne kızım?
Yaptık.
Yaprak.
Onu da açalım. Oy.